Şimdi e, Nail abi, dediğim gibi ben siyasetin mutfağında yetişen bir insanım. Dolayısıyla seçmenin görüş ve düşüncelerine hakim bir insanım. Dediğim gibi yani özellikle yeniden Refah'ın tekrardan e, Türkiye siyasetine girmesi ve Gevaş'ta bizleri uygun görmesi Gevaş'a ciddi bir heyecan kattı. Şu an on sekiz bine yakın, belki daha fazla net rakamsal olarak bilmiyorum, seçmenimiz var. on dört on beş bine yakın bir seçmen oy kullanacak. Emin olun şu an yani zirveye oynuyoruz. Allah'ın izniyle kazanacağız. O konuda ben kadroma da güveniyorum, meclis üyelerime güveniyorum, sahaya hakimim, sandık kurullarıyla alakalı sıkıntım yok. Sandıkta kimin görevi alacağını şu an kırk bir mahallede tek tek kimi görevlendireceğimi biliyorum. Dediğim gibi ben siyasetin mutfağında yetişen bir insanım. Allah'ın izniyle kazanma olasılığımız çok çok yüksek. Yani şu an kimse demesin sadece birilerine kaybettirip ya da birilerine kazanma amaçla çıkmamışız yola. Biz Gevaş'ı yönetecek ahlaklı bir belediyenin nasıl olacağını o, o minvalde çıkmışız ve Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta Gevaş'ı yeniden Refah çatısı altında buluşturacağız. O konuda dediğim gibi kesinlikle kazanmadan yana bir şüphemiz yok. Biz kimseyi kaybettirmeye ya da kazandırmaya gelmemişiz. Biz kazanmaya gelmişiz. Bu amaç. Ya tabii e, dediğim gibi yani neticede siyaset meşru zeminlerde yapılır. Dolayısıyla şartlar eşit oldu mu yapacağın işler, halka sunacağın projelerle gündeme gelirsin. Ama maalesef e, özellikle mevcut iktidar partinin e, gerek işte devlet eliyle, daha doğrusu ilgili kurumların işte gölettir ve benzeri işte okuldur, ne bileyim ona, onunla gibi hizmetlerin yapımı ya da diyelim ihale aşamasında olan ya da belirli bir düzeye gelmiş olan işlerle alakalı güya işte iktidar partisine oy verilmediği takdirde bu işlerin durdurulacağı ya da iptal edileceğine yönelik duyumlar e, duyuyoruz. Ama neticede siyaset gelip geçici ama devlet asıl unsurdur. Dolayısıyla halka olan hizmetini hiçbir zaman birilerinin istemiyle ne durdurur ne de keser. Diğer bir söylem de güya işte birileri bir şeyler vaat edecek, hak, daha doğrusu haktan duyduğumuz güya işte bir şeyler vaat edilecek. Yok efendim bunlara bir iş imkanı sunacak, bunlar çekilecekler. Kesinlikle biz Gevaş'ın umuduyuz. Biz yeniden Refah'ın Gevaş'ta gerçekten ahlaklı belediyenin nasıl olduğunu Allah'ın izniyle tüm Van'a, ülkeye gösterecek bir kadroyla geliyoruz. O konuda dediğim gibi kimse endişeye kapılmasın. Bizim sahadan ayrıldığımız ya da çekileceğimiz ya da bu mücadeleden geri duracağımız gibi bir şey söylem söz konusu değildir. Biz Gevaş için varız, biz halkımız için varız, biz Gevaş'ın yaşanılabilir bir kent olması için varız ve onu da yapacağız. Onu yapabilecek kadroya da sahibiz. O konuda hiç kimsenin endişesi ve şüphesi olmasın.